Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otelimizi bitirdik.
Neredeyse.
Evet arkadaşlar, neredeyse bitirdik. Böyle bir şey karşılıyor bize. Hemen gireceğim içeriye. Bakın arkadaşlar, böyle şuradan ilk birinci şuradan başlayacağım. Şöyle bir yer var. Bunlar da yemleri. Ondan sonra şöyle bir tane saksı var. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar kız tuvaleti var burada. Bakın böyle var şeyler. El yıkama yerleri. Ondan sonra bunlar da işte böyle falan. İşte böyle hepsi aynı. Şimdi arkadaşlar bay videosunu göreceksiniz. Erkekler bakın burada bu. Bakın burada da aynı şekilde. Ondan sonra bunlar da aynı. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Arkadaşlar arasını yapmayı unutmuş, yapamadım. Neyse, buraya girdiğinizde burada restoran var bakın. Böyle benim bura. Bu restoran benim. Bakın şurada bardak var. Burada benim içtiğim şey var. Burada da çorbalar. Burada da kazan. Burada da pişirme. Buradan işte bir şeyler. Burada da yani boş zamanlarda oturuyorum. Böyle burada da. Neyse bu böyleydi. Şimdi ikinci kat. İkinci kat böyle odalarımız var. Bakın 7. oda, 8. oda, 9'a kadar. Bakın böyle. Hepsini bu arada ben yaptım. Evleri abim, şu yazılar falan ben yaptım. İçerisini de hepsini ben yaptım. Burası 5. Burası 6. Böyle. Dur, yatak da var orada. Şurada. Ondan sonra 7. odada böyle. 8.
Oda da böyle. Çık ya. Ondan sonra son odamız 9. Burası sonuncuydu. İkinci katın orası sonuncu eviydi. 9. Burada şimdi şunu bir kapat. Burada da arkadaşlar 19 var. Bakın burada 10. O da bu şekilde. Burası kaç? 12. Bekleyin arkadaşlar. Onun üstü de var. 11. Böyle. Arkadaşlar abone olmayı. Neyse arkadaşlar bu odada böyle. Şimdi 12. 13.sü burada. Böyle. Bu arada arkadaşlar şu yazılar görüyorsanız kusura bakmayın. 13. Burası 14. Burası 15. 15. 16. oda neredeydi? Bura. Böyle. 16. 17. ev neredeydi ya? Bura. Bura. 16. Bekle. 17. şuydu değil mi? 17. ev. Bura. Bu şekilde. Şimdi 18. Burada da bu şekilde. 19. Böyle. Şimdi arkadaşlar sonuncu kata gidiyoruz. Yani bizim olduğumuz yer. Bakın böyle bir yer karşılıyor. Buradan açıyorsunuz. Bu arada 3 gün geçti bunu yapmamız. Bakın. Şura abimin odası. Abim daha odasını hiçbir şey eklememiş. Ekleyecek, ben ekledim. Bakın benim odam da bu şekilde. Bakın burada kedi şeyi var. Burada bu koltuğum, yatağım, ondan sonra çekmece, sandık.
Crafting table ve koltuk. Burada zırhım. 3-4 tane de fırın var. Şurada aksesuar olarak. Böyle de şeylerim var. Burada tablo. Burada kazan. Burada kitap. İşte koyun. Burada demir. Burada büyülü kitaplar. İşte bu kadardı benim evim. Şuradan da şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar şeye gidiyoruz. Sandık odasına. Arkadaşlar sandık odası da böyle. Daha içlerine hiç bir şey koymadık. Hidayet! Hidayet! Bu Tuncer gene gelmiş.
Öldür.
Arkadaşlar bu Tuncer gene gelmiş. Tamam. Şimdi bir yerde de şey vardı. Nerede o? Arkadaşlar burada bir yerde akvaryum vardı. Orayı göstereceğim. Arkadaşlar şu kapıya girmedik. Heh. Bakın. Burada birkaç yarasalar var biliyorum. Burada bakın A101 var. Girdiğinizde burada ekmek, koyun eti, pirzola, tavuk eti, inek eti ve yumurta var. Bunlar bu kadar. Burada bir hastane var. Burada böyle bir hastanemiz var. Bir dakika, bir dakika. Aksolotlarımız vardı burada. Şey mi spawnlandı lan burada? Parlayan şey. Arkadaşlar parlayan şey bırakmış. Şey spamlanmış işte. Ahtapot. Arkadaşlar bu kadardı. Oteli beğendiniz mi sizce? Ben bir yatayım, gündüz gösteririm işte bir şeylerde. Bir de sandık odasında doldururuz ha.
Bu yataklı oğlum nasıl yapılıyor? Abi. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi buna bassam. Heh. Arkadaşlar ben bug'a girdim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu kadar olsun. Eğer daha da fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.